Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, Milli İrademizin değerli temsilcileri, saygıdeğer büyükelçileri ve konsoloslar olan ekselansları, değerli akademisyen hocalarımız, iş dünyasının ve sivil toplumun değerli temsilcileri, saygıdeğer basın mensuplarımız, kıymetli fikir insanları ve tüm değerli misafirlerimiz, hepinizi Ekopolitik ailesi adına en içten duygularımla selamlıyor. Yeni yılınızı ve içinde bulunduğumuz 3 aylarda tebrik ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, iyi ki geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün burada bir araya gelmemiz sadece bir panel etkinliği değil, ülkemizin geleceğine dair ortak bir vizyonun ilk adımlarını atmak için önemli bir fırsatı temsil ediyor. Şahsımın ve Ekopolitik ailesi adına davetimizi kabul edip bu anlamlı günde bize refakat ederek heyecanımızı paylaştığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ediyoruz. Bugün kuruluşumuzun misyonuna uygun olarak ülkemizin Osmanlı'dan Cumhuriyet'e, ilk günlerden bugünlere uzanan bir sorunu olan çatışma yerine ayrışmadan uzlaşmaya, demokrasi yaşatmak ve güçlendirmek hedefi doğrultusunda hazırladığımız içeriği sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Geçmişte zaman zaman gündeme gelen kutuplaşmaya karşı normalleşmeyi teşvik etmek ve bugünlerde tartışılan iki asırlık yüklerin hafifletilmesi için sivil alanda katkı sunmayı bir sorumluluk olarak görüyoruz. Bu çerçevede ülkemizin güncel sorunlarına bir pencere açarak çözüm yoluna ışık tutmayı hedefliyoruz. Değerli dostlar, bugün burada Ekopolitik'in 20 yıllık birikiminin üzerine yeni bir dönemde başlatmış oluyoruz. Kuruluşun yeniden canlanması sadece bir kurumsal hareket değil, ülkemizin geleceğine dair bir umut manifestosudur. Ekopolitik bağımsızlığını sadece bir ilke olarak değil, aynı zamanda etkinliklerinin temel taşı olarak görmektedir. Merkezimiz hiçbir siyasi parti, ideolojik grup ya da ekonomik bir oluşumun etkisi altına girmeden, her türlü baskı ve yönlendirmeden uzak, bağımsız bir şekilde hareket edecektir ve etmektedir. Bu bağımsızlık, siyasal mecralardan ya da politik kurumlardan veya günlük politik kaygılardan uzak, tarafsız bir şekilde rasyonel yaklaşım ve objektif bir bakış açısıyla toplumsal sorunlara üçüncü göz olarak çözüm önerileri sunmasını mümkün kılacaktır.
Geçmişten günümüze uzanan, saygın muhafazakar değerlerle şekillenmiş bir dönüşümü savunan Ekopolitik Düşünce Merkezi, geçmişten geleceğe, neyin aslının korunmasını, neyin restore edilerek, güncellenerek toplumun hizmetine sunulmasını ve neyin mazide bırakılmasını anlamaya ve anlatmaya çalışacaktır. Ekopolitik logosuna bulunan arı, kurumsal kimliğimizin alegorisi olarak bir sanatçı tarafından tasarlanmıştır. Modern kaligrafi ile klasik hat sanatının iç içe geçtiği, içinde insanı temsil eden kalp ve onun sahibinin de adının yer aldığı, geçmişten geleceğe bakış açımızı da ifade eden anlamlı bir mesaj da içermektedir. Ortak aklın rehberliğinde toplumsal ve idari sorunlara bilimsel temelli ve rasyonel çözüm önerileri geliştirecek olan Ekopolitik, aynı zamanda toplumsal uzlaşıyı pekiştirme ve ortak geleceğe duyulan inancı güçlendirme misyonunda taşımaktadır. 2024 itibarıyla Ekopolitik Kültür, Eğitim ve Araştırma Vakfı adıyla yeniden yapılandırılan kurumumuz, Türkiye'nin yakıcı sorunlarını bütüncül bir anlayışla ele almayı kendine vazife edinmiştir. Ekopolitik olarak toplumlar ve devletler için gerçek gücün nitelikli ve örgütlü insan kaynağı olduğuna, toplumsal sorunların çözümünde ortak aklın ve sağduyunun hayata geçirilmesiyle mümkün olacağına inanıyoruz. Kuruluşumuzun misyonu, ayrışmadan uzlaşmaya, kutuplaşmadan ortak akla yönelik bir yol haritası sunmaktır. Bu hedefle toplumsal meselelerde derinlemesine analizler ve uygulanabilir çözümler geliştirmeyi hedefliyoruz. Ekopolitik, Türkiye'nin karşı karşıya olduğu makro ölçekte temel sorunlara sağlam bir fikri zemin üzerinde serinkanlı, uygulanabilir ve objektif çözümler geliştirmeyi hedeflemektedir. Bu doğrultuda kültürel ve entelektüel birikimini kamu yararına projelerle destekleyerek ülkemizin geleceğine yönelik politika önerileri sunacaktır. Geçmişin birikiminden yola çıkarak bugünün ihtiyaçlarına ilham verici ve sürdürülebilir çözümler üretmeyi, bu çözümlerle ülkenin farklı seviyelerindeki karar alıcıların yolunu aydınlatmayı amaçlamaktadır. Disiplinler arası bir yaklaşımı benimseyen Ekopolitik, akademisyenler, politika yapıcıları, sivil toplum kuruluşları ve iş dünyası arasında köprü kurmayı da amaç edinmektedir. Ekopolitik, ideolojik dışlamalardan uzak, ortak insani ve kültürel değerler üzerine inşa edilmiş bir platformdur.
Toplumsal arayış ve birlikteliği teşvik etmeyi birincil vazife olarak görmektedir. Tüm çalışmalarında entelektüel dürüstlüğü, geleneksel değerlere ve evrensel etiği ön planda tutarak Türkiye'nin güncel meselelerine çözüm yolları ararken geleceğe katkı sunmayı bugünden başlamanın önemine inanmakta ve bu bilinçle hareket etmektedir. Şimdi izninizle Ekopolitik'in 2025 yılı faaliyet planının ana hatlarından bahsetmek istiyorum. Değerli katılımcılar, 2025 bahar döneminde açıklamayı planladığımız kapsamlı bir saha çalışmasını yürütmekteyiz. Bu çalışmada toplumsal aidiyetler, kimlik siyaseti ve ön yargılar gibi önemli meseleler ele alınmaktadır. Aynı zamanda dezenformasyon, toplumsal duygular ve gelir eşitsizliği gibi kritik konuları irdeleyerek elde edilen bulguları önümüzdeki bahar ayının sonuna doğru kamuoyuna sunmayı planlıyoruz. Bir diğer konuda Ağustos ayının sonuna kadar tamamlamayı planladığımız başka bir saha araştırması ile kanayan yaramız olan yargı sistemimizin ana aktörleri, hakim, savcı ve avukatlarımızın iş verimliliği, güncelliği ve mesleki yeterliliği konusundaki araştırmamızı da kamuoyu ile paylaşmayı düşünüyoruz. Nisan ayında Türkiye'de muhafazakarlığın dönüşümü başlıklı bir sempozyum düzenleyeceğiz. Sosyal, siyasal ve kültürel boyutlarda muhafazakarlığın tarihsel ve güncel dönüşümünü tartışacağız. Politik Psikoloji Akademisi'nde ise siyasal psikolojinin temel konularını teorik ve uygulamalı olarak ele alacağız. Burada kutuplaşma, liderlik ve siyasal manipülasyon gibi çok boyutlu meseleleri inceleyeceğiz ve raporlayacağız. Ayrıca 2 haftada bir düzenlenecek Güncel Perspektifler Seminerler dizisiyle akademik çalışmaları toplumsal sorunlarla buluşturacağız ve bu seminerlerde içinden geçmekte olduğumuz zamanı, sebep-sonuç bağlamında ilişkileri, olayları ve sorunları farklı yönlerden görüp anlama fırsatı bulacağız. Karşılaştırmalı Düşünceler Tarihi Seminerler dizisi ile tarihsel kişiler, konular ve kavramlar üzerinden düşünce dünyamızın ufuklarını ve politik repertuarımızın sınırlarını yeniden yorumlamaya imkan sağlayacağız. Bu bağlamda Karl Marx'tan Namık Kemal'e, Edward Said'den Nurettin Topçu ve Cemil Meriç'e kadar geniş bir perspektifle düşünceleri üzerine tefekkür ederek ezberleri değil, tartışma kültürümüzü derinleştireceğiz. Bir diğer önemli çalışma alanımız olan Kimlik Araştırmaları Seminer dizisinde kimliklerin tarihsel ve sosyal boyutlarını milliyet, din ve sınıf ölçülerinde ele alacağız. Bu tartışmalarda günümüzdeki kimlik politikalarına da ışık tutacağımıza inanıyorum.
Şeffaf ve kapsayıcı bir yaklaşımla Chatham House kuralları ile gerçekleştireceğimiz think tank toplantıları ile think tanklerin temel prensipleriyle hareket ederek katılımcılarına yenilikçi çözümler üretme ve farklı bakış açıları kazandırma fırsatını sağlayacağız. Ekopolitik kitap söyleşileri, akademik dünyanın nitelikli eserlerini yazarlarıyla eleştirmenler arasında tartışma fırsatı sağlayarak bu konuda mukayeseler yapmaya fırsat, imkan sağlayacağız. Son olarak yapacağımız çalışmalar ile hukuk dünyamızın ve özelde yargının sorunlarının ve çözüm önerilerinin tartışılacağı bu ve benzeri etkinlikler ile burada bahsetmediğim daha nice hem entelektüel hem de toplumsal tartışmalara katkı sağlamayı umut ediyoruz. Değerli katılımcılar, bugün burada gerçekleştirdiğimiz bu buluşma aynı zamanda Ekopolitik'in yeni yolculuğunun ilk adımı niteliğini taşıyor. Sadece bugünün meselelerini değil, geleceğin sorunlarını da şimdiden öngörmek ve çözüm yolları aramak niyetindeyiz. Bu yolda sıradan siyasal hırslardan öte, ortak akıl ve toplumsal faydayı merkeze alan kolektif yaklaşımları benimsemekteyiz. Bugün burada olmamızı sağlayan tüm destekçilerimize, siz katılımcılarımıza, panelistlerimize ve konuşmacılarımıza ve özellikle DPI'ya ve Kerim Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum. Ekopolitik ailesine katıldığınız, vizyonumuzu paylaştığınız ve bu önemli yolculuğa eşlik ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Maziden bugüne, bugünden istikbale çıktığımız bu yolculukta sizlerin desteğiyle daima daha heyecanlı, daha güçlü ve daha azimli olacağımızın da sözünü veriyoruz. Sözlerime son verirken hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olunuz, var olunuz.